Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin adetiydi. Medine pazarına gider, oradaki insanlarla hasbihal eder ve pazarın durumunu kontrol ederdi. Yine böyle bir gün pazar yerinde dolaşırken bir buğday satıcısına rastladı. Buğday yığınını eliyle yokladı. Üstü kuru olan buğdayın altı ıslaktı. Sebebi sorulduğunda satıcı, buğdayların yağmurdan ıslandığını söyledi. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem satıcıyı şöyle uyardı. Öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi? Bizi aldatan bizden değildir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, helal ve meşru yollarla kazanç temin etmemizi emreder. Allah rızasının, kul hakkının, helal haram hassasiyetinin gözetilmediği her türlü alışverişi ise yasaklar. Nitekim hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Mallarınızı aranızda haksız yollarla değil, karşılıklı rızayla yapılan ticaretle yiyin. Haramla kendinizi mahvetmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir.
Kıymetli Müslümanlar, İslam'a göre ticaret ahlakının en önemli ilkesi doğruluk ve dürüstlüktür. Mümin, elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir. Mümin işinde, gücünde, ticaretinde daima güven verendir. O alırken de satarken de doğru ve dürüst olduğu ölçüde Allah'ın rızasını kazanacağını bilir. Yalan ve hileye asla tevessül etmez. Zira yalan ve hile ile elde edilen malda hiçbir hayır yoktur. Değerli müminler, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir mümin, işinde ve ticaretinde harama ve gayrimeşru kazanç yollarına başvurmaz. Ölçü ve tartıda adaletsizlik yapmaz. Malını satmak için yemin etmez. Kara borsacılık yapmaz. Fırsatçı davranmaz. Fahiş fiyatlarla insanları mağdur etmez. Alışverişte fiyatları kızıştırmaz. Başkasının pazarlığını bozmaz. Hasılı dünya hırsına kapılıp da harama bulaşmaz. Aziz Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir. O halde geliniz, fani olan bu alemde dünyalığımızı kazanırken ahiretimizi unutmayalım. Boğazımızdan bir lokma dahi haram geçirmeyelim. Hanelerimiz ve sofralarımız helalle bereketlensin. Ahlakımız iktisat ve itidal, şükür ve kanaat olsun. Hutbemi, özünü İslam'ın evrensel ilkelerinden alan ahilik müessesesinin şu öğütleriyle bitiriyorum. Eline, diline, beline sahip ol. Kapını, kalbini, alnını açık tut. Eşine, işine, aşına özen göster. Harama bakma, haram yeme, haram içme. Yanlış ölçme, eksik tartma. Dünya malına tamah etme. Kuvvetliyken affetmesini, hiddetliyken yumuşamasını bil. وَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem التَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. أَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ الْكَرِيمَ وَأَتُوبُ إِلَيْهِ وَأَسْأَلُ اللّٰهَ لِي وَلَكُمُ التَّوْفِيقَ.